Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunun devamını çekiyoruz. O zaman yavaştan başlayalım.
Brawl iyiymiş.
Oo.
Aa, kaç tane var?
Başla. Bir star hediyesi 1000 mi?
He, çok, iki tane varmış. İki tane var.
Aa, arkadaşlar ben eski hesabımdayım.
Hediye iki tane.
Bu benim eski hesabım arkadaşlar. Kendi hesabıma geçerim.
He.
I am guided by the spirits. Legendary!
Yani kendi
Eski hesabımdan efsanevi. Ve eski hesabımdan Nita'ya bir kostüm. Güzel. Tamam diyelim. Arkadaşlar eski hesap demeyelim de önceden açtığım hesap yani.
yeni hesabında çok şey var yani.
Bu Edgar 7 yaptı en azından.
Arkadaşlar yeni hesabında çok şey var.
Güzel.
Bakın şimdi izleyin.
Ama arkadaşlar yeni hesabıma geçince işler değişiyor tabii. Bakın buradan şimdi giriyorum.
Bak şimdi hediyelere gelin arkadaşlar.
Oh!
Hediyelere gel.
Bak şimdi bak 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 bak. Al diyorum. Çıkıyorum. Geldi. Tıklıyorum. Ve bana 3'le geliyor. 2 de parlarken Mina'ya Mina ne?
I bring the flavor.
Oli Oli. Oli G kostümü ve başla deyince işte bak Baba Piro 31.
Oo, 10.000 star hediyesi.
Baba Piro 31.
2000 şey, 800 kredi, 3000 altın, 10.
Bak buradan çıkıyorum. Oo. Oo. Şimdi arkadaşlar yöntemleri deneyelim yani.
Epic.
Hızlı olacağız da bir yöntem deniyoruz yani ya.
Oğlum hep destansı çıkıyor sen niye?
Super rare.
Bu güzel olmadı.
Süper Ender ver.
Arkadaşlar şöyle yapalım.
Super rare.
Şu süper ender çıktı size bakarken.
Güzel mi çıktı?
Güzel. Şöyle bastım. Böyle bastım.
Güzel mi?
Arkadaşlar böyle basınca gizemli çıkıyor.
Rare.
Böyle basınca gizemli çıkıyor. Arkadaşlar şöyle basınca böyle böyle basınca çıkıyordu. Çıkmıyor şu an.
Rare.
Evet çıkıyor.
Bak.
Evet. Kredilerimiz de zaten eklenmiştir.
Kredilere gel. Gel gel.
Oo.
1070'ti.
Abi Gigi gelmiş.
Aa, iyi ki gelmiş.
Gigi gelmiş oyuna. Abi oyuna Gigi gelmiş.
Öldüm.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben hiç Gigi'ye bakmadım.
Bence
Şu yeni sezon kim bu? Kim bu?
Mandy. Mandy'nin mecha kostümü.
Bakacağız. Şimdi öğreneceğiz.
Bak mecha.
Ama Mac olduğunu biz de anlıyorduk ama.
Oo, Mandy. Ama arkadaşlar Mandy'ye gelmişti ya.
Işık Evet ya, o eskiden gelmiş.
Aslında o. Oo. Ama işte bak güzel oldu.
Oo, mega kutu gelmiş.
Bak şu an güzel oldu ama.
234 elmasım var yanında. Ne almak istersiniz?
Oynayalım. Hiçbir şey.
Kostüm mü alacağım?
Günlük hediyemi alıp geçeceğim. O. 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 O ne? Aa! Kutu gibi bir şey var oyunda.
Arkadaşlar ben de hediyelerimi alıyorum.
Arkadaşlar kutu gibi bir şey var. Hadi sen almaya başla. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kutu gibi bir şey var burada. Ne bu? Kutu gibi bir şey ya.
Aa, bir de parladı. Evet, bana kostüm.
Ne? He.
Karamel.
Çok da bir şey değil zaten.
Ya güzel. Mega kostüm değil mi?
Ama arkadaşlar çok şaşırdım ya.
Aa, bu ben de eski hesabımdayım.
Bu ne?
Bir dakika.
Garip ya.
Ben de eski hesabımdaydım arkadaşlar. Ben de yeni geçeceğim.
Bu çok garip arkadaşlar.
Heh, geçtim.
Yani burada da bir şey var. Elmas iki tane elmas kapmaca var.
Hediyemi vermedi.
Ha, ne hediyesi?
Hediyemi vermedi.
Şaka mısın? Ciddi misin?
Lan ben geçmişim ya. Oğlum ben 3'e geçmişim.
Aa, ben bir şey fark ettim. Mecha Noel yazıyor.
Oğlum bende Gigi yok ki.
Arkadaşlar Ertuğrul'un hesabında şu an garip garip şeyler oluyor bu arada.
Gigi yok.
Nasıl Gigi yok? Lan şaka yapıyor. Oğlum Gigi nasıl yok?
Ben açtım Gigi'yi.
Ne? Şakası.
Şaka değilim.
Lan çocuk Gigi'yi açmış.
Az önce açmıştım ben. Ama hiç fark etmedim. Ben her şeyi almışım.
Az önce çocuk gitti Gigi'yi açmış.
Bir açıp izleyeceğim.
Cici güzel mi karakter mi?
Güzel bu arada. Güzel güzel.
Bunları da alalım. Arkadaşlar bayağı bir hediye var ya.
Hadi seviye sende.
Ve buradan artık gelelim ilk aşamalarımızda bir açalım arkadaşlar. Ben niye gözükmüyorum? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Heh, ben de gözüküyorum.
Gigi seçti mi?
Aşamalarımızı açtık. İzleyecekler.
Beni de çağırdı.
Rare.
Ben her şeyi almışım.
Ha, tamam inandım.
Arkadaşlar ben her şeyi almışım.
Evet hepsini almış ya.
Gigi'yi de almışım ben.
Gitmiş hepsini almış.
Hadi gel beni çağır.
Bir şey de bakacağım. Arkadaşlar bu arada burada niye böyle?
Temizlik aç. Temizlik. Temizlik.
Emin misin? Bunlar niye burada? Bu niye burada?
Lan. Onun normal elmas o.
3.
3'e 3 mü?
Zaten 3'e 3 elmas oluyor.
Bir atsan değişik bir şeyler oluyor öyle. Ben de onu gördüğümde anlamadım ki.
Arkadaşlar şu an oyunda garip garip şeyler oluyor.
I Sparks and drama,
Şu an Gireceğim ya.
Ben de Gigi.
darling.
Yeni karakterler.
Gireceğim ben.
Now kindly perish.
Yeni karakterleriz. Bir kostüm alayım mı?
Zigi'ye garip garip kostümler ha?
Ha. Abi buna kostüm alamıyoruz.
Ha.
Bunların hepsi 200 elmas.
Zigi'nin mi?
He. Bütün kostümleri 200 elmas.
Harbiden mi ya?
Neyse gel hadi.
Bakayım bir.
Bakayım mı? 200 elmas, 200 elmas. Orada bir şey yazıyor.
Bak bu hoşuma gitti. Sonbahar korkulu Cici diyor arkadaşlar. Çok garip ya.
Neyse gel.
Bu Gigi'nin gelmesi iyi oldu. Neyse ben Ziggy gireceğim ya.
Ses.
Come with me to a world of pure awesomeness.
Bak sese gel. Senin de sesin geldi ya. Tam dur.
Creed. Dın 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 dın.
Oo. <laughs> Abi o ritim beni güldürdü işte.
Wand ready, hair perfect.
Orada küçük boylu duruyor ya.
Let's dance.
Bak bu aslında değişik de değil. Bu ne ki?
Ne?
Bir şey de değil bu. Bu niye böyle 3'e 3 demiş oraya koymuş?
Normal elmas bence.
Oha 3 tane çıktı. Ortada 3 tane çıktı ama.
Abi üçünü de ben aldım şu an.
Hayır oğlum bende 3 tane.
Hayır. Adamları
He o anlamda.
işte aldım.
Ertuğ RT var Ertuğ. Ertuğ.
Lan! Lan boss geldi. Lan boss ne alaka?
Ertuğ 6 elmasım var bu arada.
Abi bunlara elmas çıkacak herhalde. Anladığıma göre. Elmas çıkacak. Buraya getir, buraya getir, buraya getir. Elmas, elmas, elmas. Oo çıktı 3 tane. Son. Aldı.
Asın ay asın.
Öl öl öl. Korde aldı, korde aldı.
Prepare for sparks and drama, darling.
Korde aldı.
Alın lan bunu. Siz istediniz.
You are dust and I'm the star.
Bir tane daha ister misiniz?
Boss'u varmış bunun. Ama bunu açma. Şey temizlik. Ben temiz. Oh, güzel bir sprey çıktı sana.
Hayır. Hayır.
Hiçbir şey çıkmıyor bir şey.
Hayır. Hayır.
Ya abi yap işte.
Hayır. Hayır.
Güzel bir şey çıkıyor. Çıkmadı.
Güzel. Niye 129? Niye 130 değil?
Hadi bir el daha kazanırsak bana sushi geliyor.
Prepare for sparks and drama, darling.
Sushi. Sushi.
Aa, sushi gelmiş. Konuşamadım ya. Allah Allah.
Az önceki eski hesabımda en sonuncu şeyde Meka kutu vardı.
Mega mı Meka mı?
Meka.
Arkadaşlar siz de gördünüz mü benim hesabımda?
Prepare for sparks and drama, darling.
Ben hesabımda en sonuncu da tek gördüm. Diğerlerinde star hediyesi vardı.
Oh, behave.
Gör lan. Hayırdır lan? Ver lan orayı. He hayırdır?
Let the spectacle commence! Magic, baby!
Timo Figo.
Arkadaşlar hemen Ertuğrul bu arada Sigmadit görürse hemen Sigmadit'e geçer bu arada, bilginiz olsun. Hem bu şekilde yani.
Abi ben üçünü de alıyorum. Savaşçımıza dönmüyor.
Allah ben elmas topluyorum.
Ben hepsini aldım.
Abi şey geliyor, boss geliyor.
Abi bir tane daha. Boss alırsak bitiyor.
Geldi abi, boss geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Boss alırsak bitiyor. Boss alalım. Bitsin. Bitsin diyor.
Love love life.
Lan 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 ölüyor. Lan 400 canla kendimi tutuyorum ya.
That.
Hayır ölüyorum.
Herkes ölüyor. Abi uzaklaşmadı o canlı yerden.
Aa!
Let the spectacle commence!
Ya önemli değil. Onu bırakın. Ya şuraya gelin.
Aldım.
Hayır bak kesin bak şurada. Hayır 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 hayır.
Lan sıkıntı yok. 8'e 8.
Buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi. Burada, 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 burada.
Wardrobe malfunction?
Oo, aldım. Gel bunu da alalım. Gel. Gel gel gel. Sıkıntı yok. Bunu da alırız. Oğlum ölüyorum lan. Heh. Tamam.
Uf abi 7 elmasım var.
Bende 9, sende 7, bende 4. 20 elmas var tabii. Durun. Durun.
Abi ağlıyorlar ya arkadaşlar.
Ölmeyelim.
Time to sizzle and
Abi göndeririz bitiririz yani.
Go!
Bir de 20 tane topladım.
Yes! Sushi aldım. Sushi. Sushi. Oğlum güzel bir şey çıktı. Tam derim var ya çıktı.
Abi ultilerini mi yapıyorsun bu arada?
Hayır. Kafadan salladım.
Oh!
Lan kafadan sallıyor.
4 oldu arkadaşlar, 4. Aa.
Kafadan sall.
Aa bir tane altın çıktı.
Kostüm çıkacak. Kostüm ne? Kostüm.
Ne kostüm? Ne? Grey.
Grey. Grey yok ama kostüm.
Bak bu iyi ya. Bu kesin Grey iyi ya.
Bu arada çok iyi.
Son zamanlarda güzel çıkıyor.
Sushi'den kostüm çıktı. Çok iyi.
Hadi oynayalım.
Come with me to a world of pure awesomeness.
Ay.
Ya temizlik aç ya. Temizlik.
Hayır.
Prepare for sparks and drama, darling.
Bunu oynuyorsun arkadaşlar. 3-3 diyorsa 3 defa oynayacağız yani. Abone ol, like atmayı unutmayın.
Let the spectacle commence!
Ben Sigma değilim.
Bizim Miko geldi. Miko. Bizim Miko onları çıldırtacak. Öl lan. El Primo geliyor. Dur. Oraya gitti. Oğlum oraya El Primo geliyor dedim ya ben sana. Ne dedim? Beni duymuyor musun?
Mirror, mirror, who's the drama?
El Primo geliyor. El Primo. El Primo'yu bırakın.
Abi
El Primo.
El Primo.
Mau, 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 mau,
El Primo, El Primo, El Primo,
Abone ol.
Let the spectacle
El Primo.
Abone ol.
commence!
El Primo'da bir elmas var. Bir elmas daha alalım. Alır. Ama şimdi kendimizde 3 tane var. Onu da aldım.
Ben al. Abi onu aldık mı zaten biz bitiyoruz.
Kaç, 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 kaç. Bana abi kaç. Saklan kendine. Kendine, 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 kendine al. Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Oh kaçtım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Koruyorum yediliği. Yediliği koruyorum.
Kaç sen de kaç.
Sekizliği koruyorum. Sen bizi koruyamazsın.
Alın lan bunu. Akı yavaşlattım.
Alıyor adam onları. Gel lan. Lan güçlü gel lan. Öl lan. 15 elmasla bitirdik adamlara.
Güzeldi.
Dey, aley, artık hava
Bir şey diyeyim bu o yavaş açıldı.
Vey vey, ötüp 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 ötüp.
İyi. Bak temizlik 3'e 3 mü 5'e 5 mi?
İstediğin yap.
Let the spectacle commence!
Gigi değil.
Prepare for sparks and drama, darling.
Hoppa.
Oh. Mecha War.
Gelsene. Arkadaşlar bu arada Ertuğrul Mecha Edgar alacaktı ama Mecha Colt aldı. Çünkü artık Colt oynuyor.
Evet.
Edgar'ı sevmiyor.
Seviyorum ama ikinci sırada. Hayır.
İkinci sırada olursa sev.
Tamam hadi. Oo, çok geldi. Oo, karşıya gelenlere bak.
Wand ready, hair perfect.
Güzel oynasın yeter kardeşim.
Bunları almamız lazım.
Hey, watch it!
Kel kavalıyım ya ben.
Telefon
Ben zaten kendime dedim ya.
Hadi oğlum.
Bak şöyle kel kavalıyım. Bak böyle kel kavalıyım.
Abi ya.
First takedown!
İyi. Bu temizlik knockout olduğunu belli etme. Dediğimiz gibi oynarız. Geber, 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 geber. Çünkü aldım bu arada. Kel kavalıyım, kel kavalıyım.
Hayır.
A wizard is never late.
Uuu, seni aldım o adam. Abi çok kötü vuruyorlar. Çok kötü vuruyorlar. Lan ne yapıyorsun? Ebelo. Baboli. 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 Oğlum ya.
Four takedowns left.
Lan 4 tane kaldı.
A wizard is never late.
Çok kötü vuruyorlar. Oğlum alak şunları.
Al şunu ya.
Hadi baba. Hadi o alsın özel gücün.
Come with me to a world of pure awesomeness.
Özel gücün bile almadı ya.
Baby!
Biz nasıl alacağız Mandy'yi alamıyor.
Onlar çok güçlü ya.
A wizard is never late.
Çok güçlü vuruyorlar kanka.
One takedown left.
Abi çok güçlü vuruyorlar. Ölme. Zeki niye seçmiyorsun?
Prepare for sparks and drama, darling.
Adam az önce bizim Mandy ile yendi. Ben de şimdi Mandy'si yeneceğim. Hiper şarjım da var yani.
Haters hate, skaters skate.
Yoksa bana da.
Try my special candy. <laughs>
Sen de Mortis alabilirsin.
Benim Mortis'im yok.
Oğlum orada ya.
Mortis'im yok benim. Ben kendi hesabıma gidiyorum.
Oğlum ya. Orada çocuk görmedin mi sen?
Are we done yet?
Yürü git ya. Mortis seçmemek için bahane arıyorsun. Abone ol. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bu arada. Carol. Bize Carol geldi bize.
Are we done yet? Let the carnival of carnage begin!
Lan benim sesimi bozdu ya.
First takedown.
Tamam. Ses atıyordum adamlara. İlk puan Lafesti aldı. Lafesti. Oğlum Lafesti ölüyor mu ya? Lafesti.
More passion, more energy, more footwork.
Abi o şey, o çok kötü vuruyor. Onu öldürme ya.
I love you all.
Niye geliyor? Niye? Niye? Abi ben ne yapayım ya?
There's still space behind the sauna.
Ben hiçbir şey alamıyorum ya.
More energy, more footwork.
Bırak bana, bırak bana. Abi ben aldım. Benim karakterim
Var ya Lumi efsane bu arada ya.
Let's go. It's party time.
Asiston
4 takedowns left.
ey ey ey.
Busted roulette!
Find the rhythm of your heart.
Asasima veticana. Ey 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 ey.
One takedown left.
Abi sonra da aldım. Kaç kişi aldın bu arada?
Ben 4, sen 2, ay o 2, sen de 4. Tamam biz ikimiz 4 almışız, o 2 almış. Destansı.
Gönder.
Sende Mortis var bu arada. Seçmemek için.
Arkadaşlar hediyelere gelin ya.
Seçsene oğlum Mortis'i ya.
Bu hediyelerimi açıyorum. Arkadaşlarım
Beni daha kazanırsak
var.
Super Wonder. Tamam.
Bu temizliği geçelim.
Super.
Sırada Bravo Cake. Ben de karakter değişiyorum.
Abi Mortis var işte orada. Sen tamam.
Almayacağım Mortis.
Mortis alayım ya.
Oğlum Mortis almayacağım dur. Beni kandırmayın ya. Bir de şunları da al. Beni
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki yine hatırlatma yaparız.
Aa, Kenji geldi bize. Oğlum adamlarda mega Mortis var ya. Yıkanıyorum ya. Ben kaçım ya. Ben kaç, ben kaç. Kaç, kaç. Ben kaç. Ben kaç. Kan kaç. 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 Kan kaç. Tamam tamam tamam, buradayım buradayım. Vuramadılar vuramadılar. Yıllardan yıllardan.
Ya at artık ya şu topu.
Adamı attım ya.
Hayır oraya değmeyecek. Evet. Hayır. Hayır. Hayır.
Bir gol bir gol. Sıkıntı yok, alırız.
Oyunum çöküyor ya.
Abi ya alamıyoruz adamları. Lan attı ya. Son gol hadi. Atacaklar.
Attım topu da öldüm.
Atamazlar ki, izin vermiyor. Atmaları <laughs> yanlış tarafa attı galiba. Vallahi son anda kurtulduk ya. Hadi hadi hadi. Bunu nasıl attın sen ya?
I am a creature of the night.
Sen buraya okey seçtiğini bilmiyorum değil.
Abi ben Brawl Okey'inde zaten en iyi oynadığım karakter. Hızlı da giden karakter.
Max to the time. Gotta move.
Ben de Mortis. Mortis de olmazsa Dynamite, Dynamite de olmazsa. Edgar, Edgar. El Primo. Oo, abi bize bal gitti. Gitti bal geldi bize.
Come on, zip zip.
Gele gele anca bal. Anca bal.
Bal
Anca bize top geldi. Bal demek.
Bal. Oğlum bal.
Go, go, go.
Hepsini aldı.
Bal da iyi oynuyor.
Oğlum hepsini aldı tabii iyi oynayacak. Hepsini aldı. Adamın anasını yemeyin. Adam hepsini aldı.
Kurtardı. Biz yapalım.
Uy!
Ben ona pas verdim, o da attı.
Pardon. Uy değil. Uy.
Max to the max!
Max to the max!
Oğlum geç.
Ha ha!
Abi 1-1. Hadi hadi hadi. Güçlendirelim kendimizi. Güçlendir. Max zaman Genie. Max Max Max.
Sugar Crash!
Hayır hayır hayır. Bal tuttu, bal tuttu. Bal attı. Tamam.
No time, gotta move!
Tamam. Sen orayı tut, ben burayı. Sen orayı, ben burayı. Geber lan. Tamam. Canımı yedir, canımı yedir, canımı yedir, canımı yedir, canımı yedir, canımı yedir, canım.
Hayır, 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 hayır. Ah tuttum.
Tamam.
Ve şöyle göndersem Mortis'in ihtiyaç şeyi var.
Ne yaptın ya? Atamaz ki. Üç kişi burada duruyoruz adamlar ortasında. Oğlum hayırdır?
Down.
Hayırdır? Şimdi de o kazayı alıyor.
Turbo time!
Sen burada koru al. Ben alıyorum adamı. Gel lan, gel, gel. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ha? Sen hayırdır? Sen hayırdır?
Az alırsak. Abi Mortis gol atacak bu arada.
Sen hayırdır? Hayırdır kanka? Hayırdır? Yani hayırdır? Aldık adamı.
Uf, son anda attım da.
Kazega atacak şimdi. Abi bunlar niye bizi sıkıştırıyor? Berabere mi olacak acaba? 1-1 gidiyor şu an. Hiç fark etmez. Hayır hayır hayır.
No time, gotta move!
Geber lan. Tut. Oğlum berabere gidecek. Burası Ertuğrul biraz atsanız adam.
Max to the max!
Koruyun lan. Öldürün adamı.
Onlar alırsak biz atarız ama.
Adamı öldürün. Aldım atım.
Hayır hayır.
Aldım atamadım adamı.
Turbo time!
Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Gol yedik ya. Ye ye anca orada gol yedik ya.
3, 2, 1, blast off!
Evet arkadaşlar, maalesef bu videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet.
Eğer arkadaşlar bu videomuzu abone olup like atmayı unutmadıysanız tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay. Tabii ki diyecektim. Abone olup like atmayı unutmadıysanız bu arada. Bay bay.